Herkese selamlar, Vatan Bilgisayar'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Samsung'un Wireless Powerbank'ine birlikte bakacağız. Bildiğiniz üzere artık birçok mobil teknoloji cihazımız elimizde mevcut. Bu nedir? İşte cep telefonumuz, tabletimiz, işte akıllı saatimiz vesaire vesaire. Bunlar artık günümüzde gayet çoğalmış vaziyette ve hepimiz de bu cihazları severek ve isteyerek kullanıyoruz. Tabi burada bizi etkileyen en büyük şey ne oluyor? Bu cihazların bataryaları. Özellikle dışarıdayken ve prize ve elektriğe uzak olduğumuz ortamlarda bizi en çok kurtaran şey tabii ki de powerbankler oluyor. Samsung burada bizler için çok güzel bir cihaz geliştirmiş. Burada bizi en çok kurtaran şey bu powerbank'in on bin miliamper güce sahip olması. Bu da nereden baksanız gün içerisinde rahatlıkla sizin tabletinizi ve telefonunuzu besleyecek kapasiteye sahip olduğunu söyleyebilirim. Hem kablolu hem kablosuz şarj yapabiliyoruz. Kablosuz şarjının da on beş wattlık hızlı şarj desteklediğini de sizlere belirtmek isterim. Çünkü özellikle powerbanklerde on beş wattlık bir hızlı şarjın bulunması biraz zor oluyor. Aynı zamanda da gördüğünüz gibi cihazın üst tarafında da U S B ile şarj edebileceğimiz bir bölüm bulunuyor. Onun yanında da U S B tip C portunu görebiliyoruz. Tip C portuyla birlikte de Powerbank'imizin şarjını doldurabiliyoruz. Yine üst tarafına baktığımızda girişlerin yan tarafında dört adet bizleri ışık karşılıyor. Bu ışıkla da Powerbank'imizin doluluğunu veya boş olma oranını birlikte görebiliyoruz. Onun yanında da on off tuşu mevcut. Aynı zamanda bu Powerbank ile Q I desteği sağlayan tüm cihazlarınızı kablosuz olarak şarj edebiliyorsunuz. Ürünün diğer detaylarına bakmak ve satın alma linkine ulaşmak isterseniz eğer açıklamalar kısmına bağlantıları ekliyoruz. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.